Bir pozitif doğal sayının karesine eşit olan sayılara tam kare pozitif tam sayılar denir. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49 gibi. Bir okuldaki öğrenciler 1'den 620'ye kadar numaralandırılmıştır. Numarası bir tam kare sayı olan öğrenciler bir etkinliğe katılacaklarından pazartesi okula gelmeyeceklerdir. O gün okula diğer tüm öğrenciler gelmiştir. Buna göre okula pazartesi günü gelen öğrenci sayısı kaçtır? 620'ye kadar numaralandırdıklarına göre 625 arkadaşlar biliyorsunuz 25'in karesidir. Demek ki 620'den küçük toplamda 24 tane tam kare sayı vardır. 24 tane tam kare sayı olduğuna göre o gün okula 620 yerine 24 öğrenci eksik gelmiştir. O da 596 eder. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.